Selamünaleyküm. Bu videonun başlangıcını bahçemden yapmak istedim. Bahçe evine kahvaltıya geldik. Buraya 21 metrekarelik bir konteyner koyduk. İşte aslında konteyner alalı biraz oldu. Fakat bir türlü gelip böyle temizlemek, içeri yerleştirmek nasip olmadı. Allah nasip ederse bu hafta bir soba alıp, bir koltuk alıp ufak tefek başlayacağız artık burada vakit geçirmeye. Burası aslında benim inşallah Hiram olacak. Ve ben de Hiram'dan size ilk kitap tanıtımımı yapmak istiyorum. Bu hafta video gelmedi. Çünkü bu hafta inanılmaz aksilikler üst üste geldi. Ve böyle bazı güzellikler de aynı şekilde üst üste geldi. O yüzden bir türlü video çekemedim. Hatta kitapta okuyamadım. O yüzden şimdi ocağın bitmesine son bir haftamız kaldı. Bu bir haftayı biraz maratonlu bir şekilde okuyup Ocak ayı performans videosunda inşallah kitaplarımı yetiştireceğim. Şimdi Delâilü Hayrat'la ilgili çok fazla mesaj vardı. Hem Delâilü Hayrat'ı tanıtmak istedim hem de Şubat ayında nasip olursa Delâilü Hayrat hatmi yapacağım. Şimdi Delâilü Hayrat'ı ben de böyle okumak istediğimde ilk başta bu kadar teferruatı olduğunu bilmiyordum. Okudukça, araştırdıkça daha da hayran kaldığım bir kitap oldu. Şimdi alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olan sevginin ve bağlılığın bir bakıma ifadeleri bürünmüş şeklidir salavat. Zira kişi sevdiğini anmak için her fırsatı bir ganimet bilir. Her daim onun adını anmak ister. Sevgilinin adı anılınca gözleri ışıl ışıl parlar. Bütün keder ve sıkıntılar yerini sevinç ve neşeye bırakır. Onun sünnetine tabi olduktan sonra ona en yakın olmanın yolu çokça salavat getirmekle mümkün olur. İki cihan güneşi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde bana en yakın olacak kişi bana en çok salat ve selam getirendir buyuruyor. Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem bize pek çok salavat çeşidi öğretilmiştir. Alimlerimiz bu salavatları kitaplarında derleyip ümmeti Muhammed'in istifadesine sunmuşlardır. Bu salavat derlemelerinden biri de Şazeli yolunun büyük velilerinden olan Cezuli Hazretleri'nin Kuddüs-i Sırrı Delâilü Hayrat isimli kitabıdır. Cezeli Kuddüs-i Sırrı bu eserinde hadis kitaplarına geçen salavatlarla pek çok velinin dualarını bir araya getirmiştir. Şimdi Delâilü Hayrat hatmi nasıl yapılmalı? Ondan da bu videoda biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi Delâilü Hayrat ben Semerkant yayınlarından aldım.
Her gün o güne ait dersi okuyarak haftada bir hatim ediliyor. Pazartesi gününe gelindiğinde pazar gününün sonundaki pazartesi gününden başlanır. Baş taraftaki pazartesi günü bölümü de okunarak tamamlanır. Fakat Semerkant Yayınları en başa şöyle bir şu gösterdiğim kısımda hangi dualar eklemiş? Mukaddime, istiğfar duası, niyet duası, iftitah duası, Esma-ül Hüsna, tevfik duası, Peygamberimizin isimlerine yer vermiş. Bunu ben araştırdığımda daha bir kere de olsa okumanın çok faydalı olduğunu söyledi. Kitapta da o şekilde yazıyor. Hani okunmasa da olur ama okunursa da sevabı ve ecri çok olur. O yüzden ben bu kısmı da okuyacağım. Pazartesiye gelmeden önce bu kısımları okuyacağım. Sonra her gün bir şekilde yapıp hatim duamızı yapıyoruz. Şimdilik videom bu kadar. Artık eve geçeceğiz. Biraz Risale okumalarım geç kaldı. Bu hafta bol Risale okumalı geçecek. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Evde görüşürüz. Selamünaleyküm. En son bahçede evde görüşürüz demiştim. Fakat şu an gece 1.30 ancak telefon karşısına geçebildim ve evden herhangi bir şey çekemedim. Çünkü ben bu ay Ocak ayının programını biraz yanlışlıklar yapmışım. O yüzden mesela Asa-yı Musa normalde bitmiş olması gerekiyordu ama bitecek daha çok sayfam var. O yüzden bu hafta bitirmiş olmam gerekiyor ki Şubat ayına motiveli bir şekilde başlayayım. Ve daha yılın başından programlarımı uygulayamazsam bu beni biraz mod olarak düşürecek. O yüzden hiç modumu düşürmüyorum. İnanıyorum disiplinli bir şekilde ilerlersem bu hafta içerisinde Allah'ın izniyle emelime ulaşacağım. Ve bahsetmiştim ben Kur'an-ı Kerim'i anlama Arapçası dersleri alıyorum online olarak. Yani şu an çok iyi gidiyor dersler. Fakat kitapla ilgili şöyle bir şey oldu. Birçok kişinin kitabı eline ulaşmış. Fakat ben kitapların henüz gelmediğini düşünüyordum. Online derslerde hoca işte kitaptan ödev yapınız deyince online derslerimiz bizim bir ay sonra başladı. Önce bir ay boyunca bir ön hazırlık yapmıştık. Hemen mesaj attım hocam, dedim benim hani kitabım yok. Ben kimseninki gelmedi sanıyordum. Bütün ödevlerimi de bu deftere yapıyordum. Ondan sonra hocamız da hemen sağ olsun iletişime geçtik. Defter kitabım geldi. Ben de oturdum. Kitaptaki işte ödevlerimi yaptım. Bu hafta bazı videoları dinleyememiştim zaten. Videolarla ilgili işte böyle bir liste çıkardım. Kaç kelime biliyorum, hangi ödevleri yapabiliyorum, hangi kelimeleri bilemiyorum diye. Ve şimdi ajandamın bu haftaki kısmına güzel bir planlama yapacağım inşallah. Ve bu planlamayla ilgili kuralım şu. Sabah namazından sonra ve akşam. Gün içerisinde ekstra bir şey yaparsam bu benim yanıma kar kalacak ama herhangi bir aksiliği göz önüne almamak için sabahları alarm kurup namazdan böyle bir saat falan önce uyanıp o bir saati değerlendirmek istiyorum.
Bu şekilde şimdi bir programı yapayım. Şimdi pazartesinin programını yaptım. Salıya geçtim. Biraz sohbet edelim istiyorum. Şöyle, mesela bugün Delâilü Hayrat'tan bahsettim biraz. Ya Delâilü Hayrat bence Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgimizin en güzel ispatlarından birisi. Çünkü sevgi ispat istiyor. İnsan sevdiği kişiyi anmak istiyor. Sevildiği kişi tarafından anılmak istiyor. Yani düşünsenize yani eşlerimiz mesela en basit örneği ya da işte çocuklarımız ya da sevdiğimiz bir dostumuz. Arada sırada bizi aramasını istiyoruz, hal hatır sormasını istiyoruz. Varlığını hissetmek istiyoruz. Bu bazen bir telefonla arama olabiliyor, bazen mesaj oluyor, bazen ufak bir hediye oluyor, bazen bir çiçek olabiliyor. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olan sevginin en büyük ispatı ne? Tabii de salavatlar. Yani bunlara biraz böyle yaklaşmak gerekiyor. O yüzden ben bu tarz şeyleri çok önemsiyorum ve şunu diyorum, yani Rabbim ben senin peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i çok seviyorum. O da beni sevsin istiyorum. Cennetinde, o Kevser havuzunun bahçesinde muhabbet etmek istiyorum. Onun gül yüzünü, cemalini görmek istiyorum diye dünyadayken bu mesajı veriyoruz aslında. O yüzden bu tarz şeyler bence çok önemli. O yüzden Delâilü Hayrat hatmi yapmak isterseniz beraber yapmayı ben çok isterim. Bir de Delâilü Hayrat'la ilgili şunu da söylemek istiyorum. Eğer elinizde Delâilü Hayrat kitabı yoksa eğer Erkam Yayınları olması lazım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe diye orada yazıyor işte Delâilü Hayrat pazartesi, salı diye. Her günün salavat-ı şerifesini YouTube kanallarına koymuşlar. Elinizde bunu açıp dinleyebilirsiniz. Yani iç tekrar yaparsınız dinlerken en azından. Eğer hani şu an kitabı almak gibi bir şeyiniz yoksa, durumunuz yoksa. Bir diğer konu da aslında ben bu yılı Risale-i Nur'lara ayıracak çok büyük bir vaktim yok. Çünkü ben bu yıl Arapça ve ardından da başka bir eğitime gireceğim. O eğitimde inşallah Arapça sınavını geçersem paylaşırım. Onun için aşırı heyecanlıyım ama şöyle düşündüm. Ben daha önce Risale-i Nur'ları okuduğumda Risale-i Nur'lar hayatımda o kadar güzel bir yer kaplamıştı ve beni manevi olarak o kadar çok doyurmuştu ki. Gerçekten yani doymuştum. Yani böyle ruhen bedenen onu hissetmiştim. O yüzden ben bu sefer bunu yapmak istedim. Yani dedim ki neden hani tekrar bunu yapmıyorum? Evet biraz benim için zor olacak ama bence güzel olacak ve gerçekten de güzel geçti. Yani evet biraz geç kaldım okumalarda ama yine de hala o aşkım ve şevkim devam ediyor. Çünkü pes etmeyeceğiz. Yani bazen düşüyoruz, bazen kalkıyoruz ama daima yoldayız. Yolda olmak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela şu an Arapça için bir hazırlık içerisindeyim. Ve ben Arapça yıllardır yani o kadar çok Arapça kitabım var ki evde. Ama hep böyle bazen aksilikler meydana geldi. Bazen böyle çok sevdiğimi ve çok bana iyi geleceğini düşündüğüm dersler iyi gelmedi. Ya da bazen işte ücretini ödediğim derslere giremedim çocukların özel durumlarından dolayı. Yani çocuklarım çok hastalık geçirerek büyüdü. Rabbim bugünlerine çok şükür.
Yani mesela birinde bir o derse başlayacaktım. Ödemesini falan yaptım ve bir anda oğlum işte hastanede yatmak durumunda kaldı falan. Bir 20 gün hastanede geçirdik. Rabbim tabii ki de daha beterleri imtihan etmesin. Ama bu yıl aldığım ders öyle bir zamanda ve öyle güzel bir hocayla ders yapıyorum ki henüz 2 kere online dersimiz oldu. Yani aslında 3'te birinci dersimiz pek maalesef yani bir aksaklık oldu ama yine de hocamız o dersi yok saydı. Yani gene de işlemesine rağmen aksaklıktan dolayı tekrar birinci ders deyip bir ders daha başlattı bizim için. Ve 2 online ders ve işte bir hafta işte bir de Drive'dan bize mailden dosyalar attı. Biz ona Drive'a yükleniyor zaten. Oradan işte ezber videoları falan izliyoruz. Dersten şey de orada hep yüklenmiş oluyor. Yani inanamıyorum. Yani şu andaki seviyede işte az önce test yaptım kendime ve sadece şu an bu derslerde öğrendiğim kelime sayısı 100'ü geçmiş. Ve bu benim için inanılmaz bir başarı. Eğer bir yerde zaten olmuyor. Hep aksilik çıkıyor diye pes etseydim şu an tekrar bu hocayı bulup bu dersten nasip olmayacaktı. De, belki de bugünü bekliyordum. Bilemiyorum. O yüzden bu şekilde pes etmemek gerekiyor. Daima yolda olmak gerekiyor. Umarım sohbetimde sizi sıkmıyorumdur. Artık videoyu kapatayım.